Arkadaşlar bugün video çekmeden abone plaketlerine bakacağız bakalım. Bak şunu almam gerek. 1K'yı almam gerek. Çok önemli. Bir de 10K. Bonus yok. Sal var. Şu hayalim 1K 10K. 1 milyon bayağı. 1 milyon almam zor. Yani bu bayağı imkansız. 985'te 10 milyon 10 milyon plaketi şey 975 kanalda var. Çok az kanal. Gold'da da bayağı var. En çok olan bir kaldı. Blackpink. Blackpink. Aa, en yok değil. Baby Shark sevmiyorum yani. YouTube'a gördüm. Bu ne? Channel Coins. Bunu bilmiyorum ilk defa. Bunu da bilmiyorum. Dude. Red Diamond bu en iyilerden. Bunda bayağı az kanalda var. 5 tane kanalda var. T seviyesi tek bunda var. T seviyesi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bir de 1K aboneye gelelim, tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz.
Kesin.